Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi AYT Fiziğin vektörler konusuyla, konu anlatımıyla, konu özetiyle karşınızdayım. Hadi bakalım videoya başlayalım. İlk başta vektör özelliklerine bakacağız arkadaşlar. Burada K, L, M, N, P, R, S, T, V, Y vektörleri verdim. Burada arkadaşlarım K ve L'ye baktığınızda nedir? K, L'nin tersidir veya L de K'nın tersidir şeklinde yazabiliriz. Burada arkadaşlar şu sağ tarafa baktığınızda vektörel olarak hani gösteriyoruz. Tersini aldığımız zaman da bu şekilde göstermiş oluyoruz. Peki burada arkadaşlarım K, L, P, R'nin eşitliğinden bahsetmiş. Ne eşitliğidir bu? Bu arkadaşlar büyüklük eşitliğidir. Yani ikişer birim mesela K, L, P, R ikişer birimlik bir kuvvetlere sahiptir. O yüzden bu şekilde bir kavram var. Mesela S, V. S ile V'nin büyüklüğünün eşit olduğunu gösteriyor. Yani bu hani vektörün sayısal değerini, skaler değerini eşit olduğunu söylüyor. Sonra T ve Y'yi de yine aynı şekilde arkadaşlar yine eşitliğini gösteriyor. Sonra bir altta 2K eşittir M yazıyor. Bak şimdi K'nın iki katı vektörel olarak M'ye eşittir den bahsediyor arkadaşlarım. Sonra N'nin yarısı L'ye eşittir diye söylemiş. N'nin yarısını aldığımız zaman yani 2 birim sol tarafa doğru olduğu zaman L'ye eşittir diye söylüyor. Mesela Y'nin yarısının tersi. Y'nin yarısının tersi S'ye eşittir diye de vektör olarak bunlardan bahsediyor arkadaşlar. Vektörlerde toplama işlemlerine baktığımızda ilk başta arkadaşlar mesela burada AB vektörlerini yani ele alacağız. Bu AB vektörlerini bileşke için yani toplam vektörümüz için R eşittir A artı B şeklinde yazalım. İlk yöntemimiz uç uca ekleme yöntemidir. Uç uca ekleme yönteminde mesela A vektörünün şurası başlangıç noktasıdır ve bitiş noktası da burasıdır. A vektörünün bitiş noktasına B'nin başlangıcını ekliyoruz. Ondan sonra ekledikten sonra A'nın başlangıcından B'nin bitişine bir çizgi çektiğimizde bileşke vektörü bulmuş oluyoruz. Burada değişim özelliği vardır. Değişim özelliği demek yani A artı B veya B artı A'nın birbirlerine eşit olması demektir. İkinci yöntem paralel kenar metodudur arkadaşlar. Paralel kenar metodunda da yine A ve B'yi kullanacağız. Burada A ve B'nin arkadaşlar başlangıçlarını birleştireceğiz. Başlangıçlarını birleştirdikten sonra A'nın ucuna B'yi sanal olarak çiziyoruz. B'nin ucuna da A'yı sanal olarak çiziyoruz. Bunları çizdikten sonra bunların başlangıcından bu sanallarının kesiştiği noktaya çizgi çektiğimizde bileşke vektör ortaya çıkıyor. Bunu da unutmamak lazım arkadaşlar.
Vektörlerde çıkartma işlemi dediğimiz kavram. Yine A ve B vektörleri verecek. Burada bileşke vektörümüz A eksi B şeklinde yazalım. Birincisinde uç uca ekleme yöntemiyle çıkartma işleminde arkadaşlar. Mesela A'dan B'ye çıkartıyoruz ya. A'yı aynen yazacağız. Sonuç olarak eksi B demek B'nin tersi demektir. A'nın ucuna eksi B'yi eklediğinizde yine başlangıçtan bitişe çizdiğimiz çizgi bileşke vektörümüz olacaktır. Mesela burada değişim özelliği olmayacak. Yani ne demek istiyorum? 1 eksi 3 atıyorum eksi 2 ise yani 3 eksi 1 nasıl 2 ise burada arkadaşlar fark olacaktır. Yani B'den A'yı çıkarttığınız zaman arkadaşlar vektör yine tersi doğru dönecektir. Paralel kenar yöntemiyle çıkartma işleminde arkadaşlar bu sefer yine biz başlangıç noktalarını birleştiriyoruz. Başlangıç noktalarını birleştirdikten sonra şunu diyeceğim. Çıkarttığımız vektör B vektörü. Çıkarttığımız vektör B vektörü olduğundan dolayı çıkarttığımız vektörden topladığımız vektörün uçlarına çizgi çekiyoruz. Çıkarttığımız vektörden topladığımız vektöre. Bu da bizim bileşke vektörümüz olacaktır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Veya hani diğer tarafta yine B eksi A yaptığımızda yine çıkarttığımız vektörün bitişinden topladığımız vektörün bitişine çizgiyi çekiyoruz. Bu da yine bileşke vektörümüz olacaktır. Şimdi bu çıkartma yöntemini bağıl harekette de çok kullanabiliriz. O yüzden önemlidir demişim. V bağıl dediğimiz V gözlenen eksi V gözlemci vektörel çıkartma işlemi olduğundan dolayı bunu kullanacağız. Unutmayın arkadaşlar. İki vektörün bileşke değeri için arkadaşlar sayısal olarak iki vektör bileşkesi maksimum sayısal toplamlarından küçük ve eşit ve minimum sayısal farklarından büyük eşit olacaktır. Yani F1 artı F2'den küçük eşit. Ondan sonra da F1 eksi F2 veya F2 eksi F1 fark etmez. Bunlardan da büyük eşit olacaktır diye söyleyeceğiz. Şimdi aralarındaki açılara göre bileşke kuvvetleri hesaplarken arkadaşlar. Şimdi mesela burada F1 ve F2 kuvvetleri var ve aralarındaki hani bileşke kuvvetimiz de R kadar. Bu R ile kuvvetler arasındaki açılar alfa ve beta. Bu alfa ve beta'nın toplamı 90 dereceden küçük eşit ise arkadaşlar bileşke vektör yani R vektörü her zaman F1'den ve F2'den daha büyüktür arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi eğer mesela gelelim diğerleriyle alakalı. Eğer burada alfa ile beta birbirlerine eşitse arkadaşlar. Alfa beta birbirine eşit olduğu zaman tam aradan ilerlemiştir. O yüzden de F1 F2'ye eşittir deriz. Eğer alfa beta'dan büyükse o zaman da arkadaşlar küçük olan açının yanında ne var? F2 var. Bunu da şöyle izah edeyim size. Mesela şu F2 şöyle F2 kuvveti olsun. Ondan sonra şurası da F1 kuvveti olsun. Şimdi bileşkeyi aynen yazmaya çalışacağım. Çizmeye çalışacağım. Şöyle bir baktığınız zaman arkadaşlar. Şimdi F1'i de şöyle getirelim. Bak şimdi. Şuradaki açıya bakın. Bir de şuradaki açıya bakın. Değil mi? Küçük olan açıya daha yakın olacaktır bileşke kuvvet. O yüzden de böyle bir kıyaslama söz konusudur. Ters durumda da tersi geçerli olur diye söyleyeceğiz.
Eğer bu açıların toplamı arkadaşlar, yani alfa artı beta'nın toplamı 90 dereceden büyükse o zaman bileşke değer kuvvetler arasındaki büyük ilişkisi kuramayız. Yani işte bileşke kuvvet en büyüktür, bileşke kuvvet en küçüktür veya ortancıdır diyemeyiz. Burada arkadaşlar hani üçgen metoduyla hani geometriye hani şeyseniz severseniz eğer üçgen metoduyla bunu kullanabilirsiniz. Mesela burada F1 ve F2 kuvvetlerin arasındaki açılar alfa ve beta ve bileşkesi de R'ye kadar. Burada arkadaşlar beta'yı diğer tarafa aldığımızda ondan sonra F2'yi de paralelini aldığımızda F1, F2 ve R bileşkesi olacaktır. Mesela dediğim burada eğer sıralama alfa beta teta şeklinde olacaksa alfanın karşısındaki açı kuvvet F2, o zaman F2 en büyüktür. Beta'dan karşısında ne var? F1. Sonra teta'nın karşısında R var. Bunları bu şekilde sıralıyoruz. Mesela dedim beta alfa teta şeklinde sıralıyorsak beta'nın karşısındaki olan kuvvet F1 en büyüktür. Ondan sonra teta'nın karşısındaki R de en küçüktür şekilde sıralayacağım. Şu yanlış anlaşılmasın. Hani R en küçüktür değil. R burada en büyük de olabilir. Hani ben burada tamamen hani açılara göre işlemler yaptım arkadaşlar. Bileşke kuvvetin sayısal değer hesabını kullanırken arkadaşlar, yani F1 F2 kuvvetinin bileşkesi R'ye kadar olacak ve aradaki açı da alfa olduğu zaman burada kullanacağımız formül R kare eşittir F1'in karesi F2'nin karesi artı 2F1 F2 kosinüs alfa kavramını kullanıyorsunuz. Şimdi bazı kavramlarda şu var. İşte eksi kosinüs alfa hani 120 90'dan büyük olduğu zaman falan filan hiç ona gerek yok. Siz sadece trigonometrik olarak şu kavramı bilin. Nedir bu kavram? Kosinüs alfa dediğimiz kavram arkadaşlar kosinüs 180 eksi alfa şeklinde yazacağız. Ama bunun tabii ki de eksilisine eşit olacaktır. Değil mi? Ondan sonra işte cos 30 mesela eksi kosinüs 50'ye 150'ye eşit olur. Kosinüs 30 kök 3 bölü 2 ise o zaman kosinüs 150 de eksi kök 3 bölü 2'dir. Veya kos 60 1 bölü 2 ise kosinüs 120 de eksi 1 bölü 2'dir. Hani hatırlayın şöyle şeyler vardı hani trigonometride değil mi? Yani burası kosinüs ekseni, burası sinüs ekseni falan. Hani bu da zaten bunu mantıklı hale getiriyor arkadaşlar. Bunu da unutmamak lazım. Şimdi özel açılar kısmına bakalım. Eğer aradaki açı mesela 0 derece ise, kuvvetler eşitse R1 bileşkesi 2F şeklinde bunu biz ezbere biliyoruz. Ama mesela bunu teoreme göre hesapladığımızda arkadaşlar F kare F kare 2F kare ve kosinüs 0 cos 0 da 1 olduğundan dolayı yerine yapıştırıyoruz. R1 eşittir 2F oluyor. Sonra eğer 60 derece ise bu aradaki açı o zaman 30-30 ayıracaktır. Hani kuvvetler eşit olduğundan dolayı da bileşkesini yazdığımızda hani kavramda kosinüs 60 o da 1 bölü 2, o zaman cevap da yine kök 3 F kadar olacak diye söylüyoruz.
Mesela aradaki açı 90 derece ise yine burada yine formülümüzü kuruyoruz arkadaşlar. Formülü kurduktan sonra cos 90'da 0'dır. O yüzden de R3'ün karesi eşittir 2f kare ve R3'ün kendisi de kök 2f şeklinde hem teorik hem pratik bulabiliyoruz. 120 derece olduğu zaman arkadaşlar yine denklemi kurduktan sonra cos 120 eksi 1 bölü 2'dir. Buradan da arkadaşlar yerine yazdığınızda bak eksi 1 bölü 2 şuradaki 2 ve 1 bölü 2 gidecektir. Burada eksi olacak. O zaman f kare artı f kareden 2f kare ve eksi f kare olacak. Yani birer tane f kareler gider. O zaman ne kalır? R4'ün karesi f kare. O zaman R4'ün kendisi de f olacaktır. Yani bileşkesinin kendisine eşit olması bu yüzdendir. Hani ezberlemeye gerek var mı? Bir tık. Yani ezberlememize gerek yok da hani sayısal işlemler sonucu buna çıktığında bilin. Mesela alfa 180 derece ise hocam yani f var, f var 0 olur. Evet. Şimdi 0 oluyor da kardeşim nasıl 0 oluyor? Ona bakmak lazım. Yazdım yine f kare, f kare ve formülü yazdığımızda kosinüs 180 çıkıyor. Kosinüs 180 de eksi 1'e eşittir. Eksi 1 ile o zaman buradaki 2f kare eksi 2f kare olur. O zaman artı f kare eksi f kare götürecektir birbirine. R5'in karesi 0. R5'in kendisi de hem teorik hem pratikte 0 olacak diye söyleyeceğiz arkadaşlar. Vektörlerde bileşenlerini ayırma olayına bakalım. Vektörlerde bileşenlerini ayırırken mesela bir F kuvveti verilmiş. Bunun hani X ve Y eksenlerinde yani birbirine dik olan sistemlerde arkadaşlar burada alfa ve beta açıları varken Fx kuvvetini hesapladığımızda eğer alfa açısını kullanıyorsam buradaki F kuvvetinin alfa açısına göre komşu kenarı. Yani bu da arkadaşlar F kosinüs alfa şeklinde olur. Sonra Y kuvvetini hesaplarken mesela alfa açısına göre alfa açısının karşı kenarındaki kuvvet büyüklüğü Fy eşit. O zaman F çarpı sin alfa olacaktır. Yok hocam ben beta'yı kullanacağım derseniz de o da olur. Şimdi beta'nın neresine geliyor? Fx kuvveti karşısına geliyor. O yüzden de diyeceğiz ki F çarpı sin beta bizim Fx kuvvetimizdir. Sonra arkadaşlarım eğer mesela hocam ben kosinüsü Fy'yi bulmak istiyorum. Hani beta açısını kullanarak. O da ne yapar arkadaşlar? Komşu kenarı yapacaktır. O da F çarpı kosinüs beta şeklinde olacak diye söyleyeceğiz. Bir de şunu da biliyorsunuz ki hani ve yine de tekrarlayalım. Alfa ve beta açılarının toplamı eğer 90 derece eşitse arkadaşlar birisinin sinüsü ile diğerinin kosinüsü birbirlerine eşittir. Yani bu ne demek? Sin 37 kos 53 arkadaşlar. Bu da 0,6'dır. Diğerlerinde baktığınız zaman yine birbirlerine eşit olur diye söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi böyle hani X, Y gibi hani spesifik işte 90 derecelik bir eksenler yokken mesela böyle KL gibi farklı eksenler verildiği zaman kuvvetleri nasıl ayıracağız? Şimdi bu kuvvetleri ayırırken mesela F kuvvetinin K eksenindeki bileşkesini hesaplayabilmek için burada L eksenini alacağız. Bak hatta şöyle alayım.
Bu L eksenini arkadaşlar hareket ettiriyorsunuz, tamam mı? Hareket ettirip buraya kadar çiziyorsunuz. Tam kuvvetin ucuna geldiğinizde durduruyorsunuz. Bu da arkadaşlar diğer tarafta yani K ekseninin hani bitişini çizgiyi çizmenizi sağlıyor. Ondan sonra da ne oluyor arkadaşlar? Ondan sonra da bizim K eksenindeki kuvvetimizi hesaplamış oluyoruz. Aynı şekilde aynı hiçbir bozmadan mesela K eksenini hareket ettiriyorsunuz. K eksenini hareket ettirdiğinizde yine kuvvetin ucuna geldiğiniz zaman arkadaşlarım buradan da ne yapıyor? Yine siz aslında FL kuvvetini hesaplamış oluyorsunuz. Yani olay bu aslında. Bu da nedir? Hani açı 90'dan fazla olduğu zaman hani nasıl ayırmamız gerektiğini gösteren bir değerdir. 3 boyutlu vektörleri de tanımlayalım. 3 boyutlu vektörlerde arkadaşlar hani 3 boyutlu düşünmek lazım. Bulunduğunuz odanın hani bir kutu şeklinde olduğunu varsayarsak eğer size hani arkanızdaki sağ arkada yukarıdaki arkadaşlar çaprazdaki köşe ile sol ön alt taraftaki köşe arasındaki bileşkeyi hani o uzaklığı hesaplayabilmek için R dediğimiz kavramı kullanıyoruz. R bileşke kuvvetimiz değil mi? Yani X, Y, Z eksenlerindeki bileşkelerini yazmamız lazım. Şimdi X eksenindeki Rx, Ry ve Rz şeklinde hani X, Y, Z eksenlerindeki kuvvetleri yazıyoruz. Mesela burada arkadaşlar şunu söyleyelim. Hani buraya mesela X ekseni için 1, 2, 3, 4, 5 birim. O zaman da R hani X için 5 yazacağız. Sonra Y için 1, 2, 3, 4 birim. O yüzden de buraya 4 yazacağız. Sonra Z için 1, 2, 3 birim. O yüzden de buraya 3 yazacağız. Peki hocam bunun büyüklüğünü nasıl hesaplayacağız? Hani 90 derece olduğu zaman hani diyorduk ya bileşkesi için R kare eşittir birincinin karesi artı ikincinin karesi. Burada da aynı muhabbet var aslında. Yani hepsi birbirine diktir. Yani mesela şunu söylemek istiyorum. İşte RY ile RZ'nin bileşkesini buldunuz. Bulduktan sonra arkadaşlar bu bileşke X'e de diktir. O zaman da hani veya diğer ikisi hangi ikisini alırsanız diğer üçüncüye bunlar diktir. O yüzden arkadaşlar bu şekilde bir formülümüz var. Burada da arkadaşlar mesela 3, 4, 5 olduğundan dolayı 3 ve 4'ün karesinden 5 yapar. O 5 de diğer 5'e dik olduğundan dolayı 5 kök 2 şeklinde yapacaktır diye söyleyeceğiz. Bunu da unutmamak lazım. Evet, vektörler konusu bu şekildeydi. Dilimin döndüğünce yazabildiğim kadarıyla yazdım. Kendinize çok çok iyi bakın. Arkadaşlarınızla videoları paylaşın. Onlar da yararlansın ki hani siz de hani hem onlara katkı ve özellikle de bana katkı da bulunmuş olacaksınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.